Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz bir videoyu çekeceğim. Instagram fotoğraflarımı nasıl düzenliyorum videosu. Çünkü yüklediğim fotoğraflara hep altına hangi filtreyi kullandın, hangi uygulamayla bunu düzenledin diye sorular geliyordu. Lütfen böyle bir video çeker misin diye çok fazla yorum geliyordu sizden. Ben de artık bekletmek istemedim. Böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Öncelikle söyleyeceğim Instagram fotoğraflarımı neyle çektiğim. %90'ını cep telefonumla çekiyorum. Cep telefonum iPhone 7 Plus ama onun dışında fotoğraf makinesi kullanarak da çektiğimiz pozlar oluyor. Kullandığım fotoğraf makinesi ise Canon 650D fotoğraf makinesi. 50 mm lensi var o fotoğraf makinemin de. iPhone 7 Plus'ın Portrait diye bir portre özelliği var. Sizi net, arkayı flu yapma gibi bir özellik eklenmiş bu telefona. Özellikle Instagram'da paylaştığım fotoğraflarda, yakın plan çekimlerde böyle bir arkada bulanıklık görüyorsanız bu telefonun özelliğiyle yaptığım bir efekt.
Evet, iPhone'un şu kamerasından size portre özelliğini göstermek istiyorum. Burada altta yazıyor biliyorsunuz. İşte video, foto, square falan Instagram için. Portre özelliğine geldiğinizde de derinlik efekti özelliği yazıyor gördüğünüz gibi ve birazcık daha uzaklaş diyor. Ben şimdi size bununla çektiğim fotoğrafları göstereceğim bu özelliği anlatmak için. Instagram fotoğraflarını düzenlemek için kullandığım uygulamalara gelirsek, şurada gördüğünüz Snapseed ve şurada gördüğünüz VSCO uygulamaları benim neredeyse her fotoğrafımda üzerinde düzenleme yaptığım uygulamalar.
Bunu size bir fotoğraf üzerinde birlikte düzenleyerek aktarmaya çalışacağım.
Bunlardan birincisi olan Snapseed'i sizinle paylaşmak istiyorum. Örneğin burada bir fotoğrafımız var. O fotoğrafı nasıl düzenliyoruz? Onu size anlatayım. Burada fotoğrafın orijinal halini görüyorsunuz. Menüsünden şimdi ben bu fotoğrafı düzenleyeceğim. Özellikle saçlarıma birazcık aydınlık vermek istiyorum. Çünkü burada birazcık bu açıdan ötürü karanlık çıkmış benim saçlarım. Dodge and Burn özelliğini kullanarak şurada saçlarımda bir miktar renginde açma yapacağız.
Dokunduğunuzda orada saç renginin açılmasını sağlıyor. Saç renginin değil, daha doğrusu o bölgenin renginin açılmasını sağlıyor. Eğer siz o bölgede başka bir renk değişikliği yapmak istiyorsanız onu da seçebilirsiniz. Bunu okeyliyorum. Yine buradan brush'tan bir de şu saçımın şu bölgesinin çok fazla bana doygunluğunu fazla geldi yüzümün. Çok fazla renkli geliyor. Birazcık onu azaltmak istiyorum. Şuradan yoğunluğu indirmek istiyorum biraz. Bu 10. derecede yükseltiyormuş. Bunu -5'e getiriyorum ve şöyle dokunuyorum yüzüme ve saçlarıma. Birazcık daha soluk görünsün diye. Bunu da okeyledik. Gördüğünüz gibi saç rengini açıp doygunluğu da azaltmış olduk. Birazcık da fotoğrafın aydınlığını arttırmak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi kaydedeceğim. Bir kopya oluştursun. Hadi gelin bir de bu fotoğrafı VSCO'da filtresiyle düzenleyelim. Buradan da bu fotoğrafı seçeceğiz şimdi. Fotoğrafı bulacağız. <laughs> Bulutun resimleri var, gördüğünüz gibi bir sürü resim var burada. Biz seçmek istediğimiz fotoğrafa tıklayıp onun hangi filtreyle düzenleneceğini seçebiliriz. Şimdi size yakından görmeniz için filtreleri, en favori filtrelerim hangisi? A6, F2 ve HB1 filtreleri benim en sevdiklerim. Buna sanki A6 daha çok yakışacak gibi duruyor. Şu şekilde bunu da filtresini seçtikten sonra istiyorsanız filtrenin yoğunluğunu da azaltıp arttırabiliyorsunuz. Şöyle size yakından göstereyim. Bu filtresiz hali. Bu da filtre uygulanmış hali. Kaydediyorum bunu da. Kameraya kaydettim. Bu fotoğrafımızın önceki hali. Bu da editlenmiş hali.
Bu bahsettiğim VSCO ve Snapseed uygulamaları ücretsiz. Bunların satın alınabilir özellikle olanları da var ama özellikle VSCO'nun belli filtreleri var. Örneğin şu fotoğrafı tekrar seçelim. Ücretsiz belirli filtreleri var. Önce ben onları denemenizi öneririm. Ama ekstra istiyorsanız şuradan shop seçeneğinden daha fazla filtre satın alabilirsiniz. İşte örneğin ne yazıyor burada? Düşük kontrast serisi varmış 3,49 liraya. İşte kromatik koleksiyon 13,99, farklı filtreler satışı oluyor. Ama size şunu öneririm. Uygulamayı indirdikten sonra şu satın alma kısmına bir göz gezdirin. Çünkü burada da ücretsiz olan filtreler var. Ben onları seçtim. Telefonuma indirdim ve şu an için başka bir filtre satın almadım. Sadece mevcut olanları ve shop'taki ücretsiz olanları indirdim ve gayet de güzel. Bunların arasında özellikle dediğim gibi HB1, F2 ve A6 filtreleri benim en sevdiğim filtreler. Bunlar Instagram fotoğraflarımı düzenlemekte benim için yeterli oluyor. Snapseed'in ise bilmiyorum satın alınabilir özelliği var mı? Zannediyorum tamamen ücretsiz bir uygulama ve gerçekten çok güzel özellikleri var. Karıştırdıkça siz de farklı şeyler yapabilirsiniz fotoğraflarınızı ama dediğim gibi ben en çok fotoğraf üzerinde aydınlık, kontrast, yoğunluk, ambiyans, ışık ve gölge ve sıcaklığıyla oynayabildiğim şu modunu. Bir de brush özelliğiyle saçımın rengini açmayı ya da işte giysinin bir tarafı daha karanlık çıkmışsa oranın rengini açmayı ya da yoğunluğunu belli bir noktada azaltmayı tercih ediyorum. Yine bu uygulamada selektif seçeneğiyle örneğin fotoğrafta bazı yerlerin size çok karanlık geldiğini düşünüyorsanız o bölgeyi de bölgesel olarak aydınlatıp karartabiliyorsunuz ya da aynı şekilde o bölgenin yoğunluğunu da arttırıp azaltabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış böyle bir seçenek de size sunuyor bu uygulama. O yüzden ben Snapseed uygulamasını çok seviyorum. Bana sevgili Sarper söylemişti bu uygulamayı indirmemi, çok işine yarar demişti. Hakikaten de o söyledikten sonra her zaman Instagram fotoğraflarımda kullanır oldum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fotoğraflarımı nasıl paylaştığımla ilgili açıklama getirebilmişimdir diye umuyorum. Yine merak ettikleriniz varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.